Kedi-Fu Gösterisi. Miyav Pati'nin kaçacak yeri yoktu. Orangutanlar onu köşeye sıkıştırmıştı. Onlarla yüzleşecek mi yoksa pes mi edecekti? Kurbağa diliyle savaşabilir ve savaş çığlığını kullanabilirdi. Miyav Pati onlarla karşılaşmaya karar verdi. Kedi-Fu hareketlerini diğer herkesten iyi biliyordu. Kurbağa stili efsaneydi. Eşsizdi. Kesinlikle yenilmezdi. O gün Miyav Pati doksan dokuz ninja orangutana karşı dövüştü. Ve o dövüşte büyük babam bir kedi fu efsanesi oldu.
Vay canına, o ninja orangutanların yerinde olmak istemezdim.
Doğru söyledin Köfte. Kimse kurbağa dilini yenemez.
Oh. Teşekkür ederim Milady. Bu sindirime de iyi geliyor.
Hikayeyi anlatmaya devam et Milady. Miyav Pati'nin dövüşü nasıl bitti?
Sonunda tüm o ninja orangutanları yemeyi başardı mı?
Pilou, aslına bakarsan ne olduğunu kimse bilmiyor.
Ben hariç.
Ha? Büyük baba?
Oh, efsanevi Miyav-Pati.
Aa, efsanevi Miyav-Pati.
doksan dokuz ninja orangutanı yendim.
Oh.
Tek tek.
Be.
Böyle.
Aa, oh.
Efsanevi kurbağa dili.
Ama bunu nasıl başardın büyük baba?
Beklemeniz gerek.
Bize anlatmak istemiyor musunuz?
Hayır, ağız doluyken konuşulmaz.
Oh, ne bilgelik ama.
Onları kurbağa stilini kullanarak yendim.
Ben de kurbağa stilinde ustalaşmak istiyorum.
Sadece ustan Kato öğrenmen gereken stili seçebilir, unutma.
Buffy kediler.
Merhaba Usta
Merhaba Usta Kato.
Usta Kato.
Kato.
Sıkı eğitiminizin ardından son Kedi-Fu gösterisinde yer alacaksınız.
Son gösterimi mi? Bu ne demek ki?
Her biriniz bir Kedi-Fu stili gösterecek ve hep birlikte bir rutin deneyecek. Pilou, sen Uğur Böceği stili yapacaksın, narin ve kontrollü, her amacı başaran. Lampo, sen Yusufçuk stili yapacaksın, İçgüdüsel ve hızlı, güçlü bir sürpriz sonlu. Köfte, sen bal arısı stili yapacaksın, güçlü ve kazanan bonbon dönüşüyle. Milady, sen arı stili yapacaksın, kararlı ve nazik, fiziksel ve zihinsel kesinlik.
Aa. Ama ben kurbağa stili öğrenmek istemiştim.
Ve Büyük Miyav-Pati, kahramanların kahramanı, bütün performanslarınızı değerlendirecek.
Büyük babam beni mi değerlendirecek?
Yarın görüşürüz ve sıkı çalışın lütfen. Böylece performansınızı rahat sergilersiniz. Hup, hup.
Umarım seni hayal kırıklığına uğratmam büyük baba.
Seni görmek güzeldi kiraz çiçeğim.
Bize ne tavsiye verebilirsin büyük Miyav-Pati?
Hmm. <laughs> Evet, bir kedi fu ustası ne yer?
Hata yapmaktan nasıl kaçınabiliriz?
Birlikte çalışın sevgili lotus çiçekleri. Ancak öyle çiçek açabilirsiniz. Gösteri için hazırlanmaya başlama vaktiniz geldi. Hazır olunca Kedi Dağı'na gelin.
Aa,
Elimden geleni yapmalıyım. Büyük babamı hayal kırıklığına uğratamam.
I, ı, Yusufçuk stili.
Hayır Limpo. Kollarını ritimle sallamalısın. Böyle.
Ah.
İşte böyle.
Ha! Uğur böceği stili. Yoksa diğer bacak mıydı?
Her iki bacakta arda arda Pilou. Böyle. Bu şekilde.
bal arısı stili. Oo. Of.
Hayır Köfte. Bonbonunu kullanarak mamayı fırlat. Sonra ye.
Ha, hmm. Başardım. Hey. Ağzım doluyken konuşamam.
Sıra bende. Arı stilini kusursuzlaştırdım. Büyük babam hayal kırıklığına uğramayacak.
Vay canına Milady, sen en iyisisin.
Vay canına Milady, sen en iyisisin.
Ama bundan da iyisini yapabilirim. Büyük babamı gerçekten etkileyebilirim.
Üzgünüm Milady ama grup rutini bulmalıyız. Hep birlikte.
Evet, tabii Limpo. Eğitime devam edin ve tavsiyemi izleyin.
Ama sen Miyav-Pati değilsin. Belki de onun tavsiyesini izlemeliyiz.
Buffy beyin fırtınası yaptım. Büyük babam hayal kırıklığına uğramasın diye ne yapmalıyım biliyorum. Büyük babam gibi olmalıyım.
Aa, hey, şunu denemeye ne dersiniz? Tavuk.
O hangi stil?
<laughs> Akşam yemeği stilim.
Hı.
Büyük baba, kurbağa stili öğrenmek istiyorum.
Gösteride kafan karışabilir Milady?
Merak etme büyük baba, karışmaz.
Israr ediyorsan...
Hadi, hadi, Milady hadi, bildiklerini anlat bize. Sen bir kedi fu ustası olursun Kato sayesinde. Büyük babam Yüce Miyav-Pati, o korkusuz ve cesur yüreklidir. Ve tam yüz tane orangutanı yendi. doksan dokuz canım benim. Kurbağa dili stili ve bambu çubuklarını kullanmayı yakında sen de öğreneceksin. Miyav-Pati elmaları fırlattığında sen de zıpla ve geri fırlat hemen ona. Selam ver bu kedi fu.
Harikaydın Milady. Beni etkiledin.
Gerçekten mi?
Evet, ama yine de arkadaşlarınla rutinleri çalışmayı unutma. Birlikte hareket etmelisiniz. Ah, umarım işe yarar.
Kedi-Fu gününe hepiniz hoş geldiniz.
Aa.
Öğrencilerim size rutinlerini gösterecek. Bir yere ayrılmayın.
Buffy kediler unutmayın. Öğrendiğimiz hamleleri göstermeliyiz.
Ve büyük babamı yani Miyav Pati'yi hayal kırıklığına uğratamayız.
Hey, harika!
Evet.
Bugün kusursuz bir rutindi. Hepsi de aynı şekilde hareket etti.
Kurbağa stilimi büyük babama adıyorum. Büyük Miyav Pati'ye.
Ah.
Milady, ne yapıyorsun sen? Aa, aa, aa,
Büyük babama ne kadar sıkı çalıştığımı göstermek istiyorum. Heh.
aa. Bitti mi? Artık gidip yemek yiyebilir miyiz?
Aa,
Of.
Üzgünüm tüylü dostlarım. Büyük babamı etkileyememekten korkuyordum ve işi batırdım. Tüm sıkı çalışmanızı berbat ettim. Özür dilerim Usta Kato.
Hmm.
Seni hayal kırıklığına uğrattım. Sadece senin gibi olmak istemiştim.
Şunu bilmelisin Milady, Kedi-Fu bir kase ya da bardaktaki süt gibidir. Farklı şekiller alır ama...
Miyav-Pati.
Sonunda seni buldum.
Ah, yüzüncü ninja orangutan.
Ta kendisi. Buraya seni yenmeye geldim Miyav-Pati.
Ah!
Hmm. Kolay tahmin ediliyorsun Miyav-Pati. Kurbağa stilinin her hareketini biliyorum.
Ah!
Hmm. No.
Ah!
Oh.
Ah!
Kurbağa dili benim.
Hayır.
Miyav Pati'ye yardım etmeliyiz.
Bana bırakın. Ha.
No. Hmm. Oh.
Ha, ha, ha.
Oh. Oh.
Harika.
Daha önce kimse bu stili görmemişti. Ama izleyicileri gülümsetti.
Milady, bu stil neydi?
Buna çekirge stili diyorum. Çünkü kurbağa gibi zıplayıp arı gibi uçuyorum.
Bu sana ait. Çekirge stili ustası.
Teşekkürler büyük baba. Ama ben asla senin gibi olmayacağım.
Unutma Milady, Kedi-fu bir kase ya da bir bardaktaki süt gibidir. Farklı şekiller alır ama kendisi gibi kalır. Benim gibi olmak için kendini unuttun.
Teşekkür ederim büyük baba. Köfte, ne yapıyorsun?
Bilge Miyav Pati'nin dediği gibi ağzın doluyken konuşulmaz.
Ya!
<laughs>
Kanala üye ol.